Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne mi yapacağız? Arkadaşlar tabii ki de bugün sizlerle birlikte Tailor Brands'ta yine gördüğünüz gibi logo düzenleyeceğiz. Bölüm dört arkadaşlar. Tailor Brands'a giriyoruz. Sonra sitemize tıklıyoruz. Burada geliyor. Get started. Basıyoruz. <clears throat> Evet arkadaşlar. Harika. Artık gelsene. Tamam, skip. Skip. Ee, icon base. Icon. Tamam. Şimdi biz neler mi yapıyorduk biz? Biz şunu seçecektik, şunu seçecektik, şunu seçecektik. Şunu, şunu. Ya bunu seçemiyoruz. Bir şey olmaz. Bunu da birazdan yaparız ve bitiririz. Ee, Tailor Brands'ı başka bir uygulamaya geçeriz. Allah. Tamam. Yazı tiplerimiz şu olacak. Şu olacak. Dur. Hadi gözümü kapattım. Bakın alta giriyorum. Gözümü kapattım. Artık hangisi çıkıyorsa çıksın. Hop. Hangisi çıktı? He, şu mu ya? E biz bunu yapmıştık. Tamam o zaman şu olsun. Değil mi? Yok o da olmasın, bu olsun. Neyse ya, boş ver, ne olsun. Evet arkadaşlar, hazırlanıyor şu anda logomuz. Hmm, arkadaşlar bu arada Tailor Brands gerçekten çok güzel. Hatta like da atmıyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum. Evet. Bu ne? Bu ne şimdi? Bu ne? Ya, bu ne ya? Tamam, mor renk söyleyeyim. Geçen bölümde söylemiştim. Birazcık hoşuma geliyor. Hmm. Ama bu yüzde doksan on puanı kırıyorum çünkü bu çok kötü. Aha. İşte. Geldik asıl olayımıza. Arkadaşlar bu arada ben solakay değilim. Solak.
Yani. Şimdi buna ne verelim ya? Siyasi. Tamam hadi buna. Şu S'ye çok benziyor. R harfi S'ye benziyor. Buna bence yüzde on veririm. Sadece yüzde on çok iyi olmamış. Yüzde doksan daha doğrusu ya. Aynen yüzde doksan. Of. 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 Abi sen şaka mısın? Arkadaşlar. Bir şey söyleyeceğim ya. Bu gerçekten bir şey söyleyeceğim. Biz bunu seçmiş miydik? Biz bunu seçmemiştik galiba ya. Yüzde yüz. Oh my god işte. Oho! Bomba. Bombanın bombasının bombasının onun sınırına samına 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 Done. Yüzde yüz. Bu nasıl yazı tipi ya? Allah aşkına şuna bakar mısınız? Böyle M mi olur? Böyle E mi olur ya? E'nin şeyi burada olmalı. Şu ortadaki burada olmalı. Üstte değil. Bu nasıl R ya? Bu nasıl A? Tamam, C'ye sözümüz olmuyor. O tamam. O'ya da yok. Y. Böyle Y mi olur ya? Uuu tamam da güzel. N D. Yok ya, buna yüzde on veririm. Rengini çok sevdim o yüzden. İşte, işte rahatlaştırıcı nokta. Rahatlaştırıcı, çok sevindirici. En iyisi MERAC OYUNDA yazı işte bu, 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 bu. Yüzde yüz. Bu ne lan? Hiç güzel değil. Hiç yüzde sıfır. Çok güzel. Yüzde yüz. Oh! İşte noktayı koydu. Noktayı koydu.
Yüzde yüz, yüzde yüz. Seymour'a birazcık tıklayayım. Biraz daha getirsin değil mi? Gelsin. Gel gel bebeğim. Gel gel. Aşağı git sana. Gel gel. Tamam gidiyor. Full yüzde yüz. Yüzde sıfır. Yüzde yüz sıfır. Yüzde doksan beş. Yüzde yüz. Var ya, bunun yazı tipi de güzel. Logosu da güzel. Ya yazı tipi, logo, her şey çok güzel. Yüzde yüz. Abi sen şaka mısın? Ya abi çok rahatlaştırıyor. Atlaşmak ne ya? Yüzde yüz. Yüzde doksan beş. Yüzde yüz. Neyse arkadaşlar, lütfen kanalıma like, abone, bildirim o zaman bay bay. Bay bay. Bay bay. Bay bay.